Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Öyküşümün odasındayız. Öyküşümün oyuncakları çoğaldı. Onların odasına bir ziyarete geldik. Bakın yeni oyuncağı. Şimdi bunu şişirecek ama önce bir oyuncaklarına ve odasına şöyle bakalım istiyorum. Biraz ders çalışma masası sanki dağınık. Ders çalıştığı için olabilir mi? Olabilir. Ve yeni koleksiyonundan bahsetmek istiyorum. Hadi Öykü, yeni koleksiyonu gör. Sen şöyle yere diz onları. Yodaları. Büyükten küçüğe doğru yodalarına diz.
Olur Allah.
İlk yodan hangisiydi?
En büyüğü. İlk Yodam.
İlk yodası buydu. Evet, oydu.
Evet.
Şimdi onları diz. Sanki bir de çok küçük de yurt dışından almıştık biz.
Bu işte. Aa.
Aa, hayır, çok küçük vardı bir tane minicik. Orada mı? Aa, bakın Lego koleksiyonu da göstereyim. Bunlar da yeni eklendi.
Bu mu?
Evet, aa, şimdi bütün yodalarını diz.
Disneyland'dan almıştım.
Ben de orada Legolarını göstereyim. Bakın Lego koleksiyonu Öykü'nün.
Ay Leoş.
Leo, Yoda mı kaptın? Bakın Öykü'nün Legoları. Bunlar yaptığı Legolar burada böyle. Çok güzel. Bunları tek başına yapıyor bir de. Değil mi Öykü?
Evet.
Bunları tek başına yapıyor. Bu köpekleri ben yeni gördüm bu arada. Bunlar ne zaman geldi?
Doğum günümde. Ben dizdim.
Bunları ayrı ayrı dizmişken göstereyim. Çünkü e, burada Leo var. Leo, Leo, Leo. Hayır Leo, bırak Yoda'yı.
Leo bırak Yoda'mı.
<laughs> Bakın bu büyük bir Yoda. Bunu e, Masal Öykü'nün doğum gününde aldı. Doğum gününde zaten izleyenler biliyorlardır. Bu ilk Yoda'mız. Biz buna hatta ebebeye e, kıyafet almaya gitmiştik değil mi? Utana sıkıla.
Evet.
Bu yurt dışından almıştık. Disneyland'dan mı aldık onu?
Yok, bunu Disneyland.
Ha, bunu Disneyland'dan almışız. Bu böyle bir Yoda. Bunu Disneyland'dan almışız. Burada küçük bir Yoda var. İşte bakın.
Babam almıştı bunu bana.
Yoda serisini böyle gösteriyorum size. Şöyle. En güzel hangisi sizce? Bu da bir <laughs> büyük Yoda.
Bu.
Şimdi bunları yerine koy çünkü bu ısıracak hepsini. Ben de o arada senin Legolarına bakayım. Öykü, senin bir sürü koleksiyonun var yalnız. Bakın şurada bir kalem koleksiyonu var.
Bayağı. Aa, arkadaşlar bekleyin.
Evet. Orada da bir şey var. Ay, bu kızın bir sürü şeyi var. Ne o? Heh, meraklı geldi.
Leo hemen meraklı merak.
Yemek zannediyordur onu çünkü. Bakalım.
Kutumuz Hello Kitty'li.
Evet. Ah, vay. Bunlar nereden?
Bunlar işte aldım dışarıdan hepsini.
Heh. Dışarıdan aldıkları. Hello Kitty'ler mi?
Hello Kitty hepsi. Leo sen alma sakın.
Oy.
<laughs> Bunlar parlıyor.
Hello Kitty'ler. Evet.
Şu şeffaf olanlar.
Bunları biraz sonra göstereceğiz. Bunları ayrı bir videoda e, sadece sessiz A S M R olarak çekelim. Olur mu?
Asmır.
A S M R mı? A S M R.
Evet, şimdi gelin şunlara bakalım bir. Burada da e, bakın bir tane fotoğraf makinesi. Böyle bir ev, böyle bir köpeği var. Şöyle bir ev var. Bunlar yeni eklenmiş arkadaşlar.
Allah.
Burada da farklı farklı yıl var. Şu an en önemli şey bizim aslında e, şu an gelen yeni oyuncağını şişirilme anı. Evet. Şu oyuncak küçücük bir kutudan çıkıyor arkadaşlar. Biz onu size kutuyu gösteremedik maalesef.
Ne yok?
Aslında bunu detaylı çekmiştik ama kayboldu.
Anne siz bunları görmediniz.
Neyi?
Gel gel gel.
Oh my god! Bu oyuncaklar için ayrı bir çekelim. Öykü gel önce senle biz şeyi yapalım, sonra onları çekelim. Önce şişirelim.
Leo.
Leo da bir oyuncak sayılır. O da bir koleksiyon.
Evet.
<laughs> Evet, şimdi şu neydi bunun adı?
Köpek koleksiyonu.
Bunun adı var mı?
Vardı da unuttum ben de.
Tamam. Onu o zaman şişirelim. Şişirmeye başlayalım.
Evet.
Bakın şöyle bir pompa çıkıyor. Yerde şişir, ayağınla mı bas sanki? Daha mı kolay olur? Hadi bakalım. Evet. Şişir. Şişir bakalım. Leo korkuyor bundan. Leo korkma. Evet.
Düşüyordum valla.
Hadi. Haydi. Haydi. Büyüyor. Büyüyor. Evet. Evet. Başarabileceğiz. <laughs> Şişir. Evet, sonuna geldik mi Öykü? Ha? Şişti bence artık. Yeterince çiz şişti.
Evet, şimdi en zorlu görevimiz.
Şimdi evet. Aa, korkuyorum. Çok korkuyorum.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah, bismillah, bismillah.
Aman tanrım, aman tanrım, aman tanrım, aman tanrım.
<laughs> Evet, oldu mu? Aa, evet oldu. Yeni oyuncağı. Öykü'nün yeni oyuncağı.
Çok güzel.
Koleksiyona eklenen yeni oyuncağı. Evet. Şöyle dur, göz, şöyle gözünü kapatma. Fotoğrafını çekin böyle de. Ay çok tatlı. Öykü'nün yeni oyuncağı. Evet arkadaşlar, size tatlış mı tatlış bir videoyu çektikten sonra hepinize veda ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Videoyu beğenin.
Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.